Ekip olarak sana ufak bir şey yapmak istiyoruz. Ne oluyor acaba? Ekibimiz haftalar süren çalışmaların sonunda... Ne oluyor ya? Hamamcı Selda'yı buldu. <laughs> i̇şte Hamamcı <laughs> Selda. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bir dakika, bir dakika. Merdan hoş geldin. Hoş bulduk. Aa! Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? <gülüyor> Merdan. Efendim. <laughs> <laughs> hoş geldin. <laughs> Ses Türkiye yeni bölümleriyle pazar ve pazartesi akşamı TV8'de.